Sen düşün düşün, otur otur.
Ufo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ufo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle yeni serimiz olan Lipton Ice Tea ne lan? Lipton yeşil çay, yeşil sarı çay lan işte ne boksa işte akıllı çay bardağı falan işte.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım da.
İşte bir şey tutuyoruz, bu da 20 soruda bilmeye çalışıyor. <clears throat> Benim tuttuğum şey bir tuvalet. Evet, tuvalet. Hadi başlayalım.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Yok hayır, tuvalet istediğin kadar kullan. Sıç sıç. Sifonu çek gitsin.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
İlk sorudan bilemedi. Evet. Tabii ki de yani. Mikrodalgaya sıçarsan böyle dolar böyle. De yani büyük olarak yani tabii ki de tuvalet daha büyük.
İçine girilir mi bu şeyin?
Bazıları düşüyor ama hayır demek istiyorum. Kesin bilemeyecek. Hayır. Hadi hadi. Tuvalet tuttuğum şey.
Canlı mı peki?
Hayır. İlgisi yok. Hiç ilgisi yok canlıyla.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Sen ne diyorsun lan, cevap verdin ya gerizekalı. Hala bekliyor ya. <sighs> Beşinci soru.
Gözleri var mı?
O konuya hiç girmeyelim, hayır yok.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tipe bak.
Normal bir evde bulunur mu?
Bazılarının tuvaleti olmuyor, dışarıya sıçıyor ama bilemiyorum. Standart bir ev derken evet yani standart olursa de umarım sesim kötü gelmiyordur lan. Ha bu arada arkadaşlar yeni serimiz Saints Row the Third.
Peki bu şeyin genellikle 4 tane mi ayağı var?
Hiç ilgisi yok. İlgisi yok ayakla. Yürüseydi zaten yardımımıza gelirdi sıçmamız için.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Allah belanı vermesin. <clears throat>
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Yani.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur, sen dur.
Tipe bak.
Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
İlgisi yok yani, her zaman sıçabilirsin. Yani aslında sifon için, ya sifon için de öyle gerekli değil.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
İşte o sıçarız falan, elektriğe gerek yok yani, elektrikle sıçmıyoruz.
Bir kabloya bağlanır bu şey.
Ya kablolarla bağlantılı da hayır. Kabloya değil, boruya bağlantı. Bir kablo var, bir de boru var yani. Boru büyük olan şey, bir kablo küçücük bir şey. Yani hani böyle sıçarken böyle borudan gidiyor yani, o anlamda söyledim yani. Ya da yanlış tahmin ettim, bilmiyorum. <clears throat> Hadi 10. soru.
Böyle mesela sınıfta bulunabilecek bir şey mi?
Hayır yani sınıfta herkesin önünde sıçamazsın. O yüzden hayır.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
He hadi. Amir.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
İlgisi yok kırılmakla, sıçabilirsin istediğin kadar. Ancak çok böyle hayvan gibi sıçarsan kırılabilir ama bükülemez yani.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ama işte kırılamazdı, bükülemezdi yani o kadar.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Yani kırılamazlar ki. Falan anladınız. 12.
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Yaz. Hayır, sert böyle üstüne düşersen götün gider, bokun aşağıya gider bildin yani. Yumuşak değil. Yani yastık gibi olsaydı üzerinde oturamazdık. Bütün bokumuz bize gelirdi de şimdi midenizi bulandırmayayım tam. <laughs> Çok kötü.
İçine bir şey konur mu?
Evet. Anladınız siz ne koydunuz. Bu çay bardağı çok sapık ya. Çok iğrenç. Hadi. Hayır.
Bu şey yıkanır mı?
Hayır, yıkanmaz. Yıkanmaz. Çünkü içine sıçıyoruz, dışına değil.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ben geldim ya lan.
Hadi.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Lan bastım 2 saatten beri yapıyorum ha. 15. soru.
Elle tutulur mu?
Hayır, tutulamaz. Yani bok tutar bilirsin ama pek tutacak birisini sanmıyorum ya. Ama tuvaleti böyle kaldıramazsın. Yani.
Kapağı var mı bu şeyin?
Evet. Tamam. Kapağı var. Galiba buluyorlar. 17.
Tahtadan yapılmış bir şey mi peki?
Hayır. Tahtadan yapılamaz. Kesin yapamayacak.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Kapıyı kapatayım da şuradan.
Sen rahat ol, ben beklerim.
18. soru.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Aynen, okulda bulunur yani. Bildiğim her okulda bulunur tuvalet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Basacağım işte. Basmıyor ki.
Bastı mı?
Zaten içilecek. 19.
Peki bir kutu içinde mi gelir?
İlgisi hayır. İlgisi yok diyecektim ama hayır.
Daha çok kışın mı görülür ya da kullanılır?
İlgisi yok. Yani kışla ilgisi yok. Her zaman sıçarsın. Bu sorun değil. Hadi 20. soruyu da sorduk. Bakalım bilebileceğim mi? Hadi bakalım. Hadi bak, bilebileceğim mi bunu?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Acaba doğru mu? Oo, bildin abi. Bildi. Bildi. Bildi bu, bildi bildi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Adam
Şş, bir oyuna daha var mısın?
başka bir videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.